Nimetler iki ağızlı bıçak gibidir. Bir yönü nimet, bir yönü külfettir. Çocuğa bir haşlık versen, o çocuk onu çarçur etse kulağını çekersin. Niye? O nimettir, o çocuk onu doğru kullanmasını beklersin. Sen çocuğa verdiğin küçük bir haşlığın doğru kullanılmamasına göz yummasın da Cenab-ı Allah sana büyük nimetler ver, onun hesabını sormaz mı? Elbette. İnanın nimetlerin bir de külfet yönü vardır. Üzerindeki nimet kadar borcun vardır. Bunu düşünecek. Senin üzerinde ne kadar nimet varsa borcun o kadardır. Halbuki biz dünya işlerinde mücadele ederken üzerimizdeki imkanları zorlarız da ahiret için mücadele ederken imkanlarımızın çoğunu inkar ederiz. Bir tüccar yoktur. Sermayesi kadar çalışıp da borçlanmayan krediyle mal almayan böyle bir tüccar yoktur. Herkes borçlanarak daha çok iş yapmak ister. Ama Allah için çalışırken kimse şartlarını böyle zorlamaz. Olan nimetinde olan imkanların da çoğunu nefsine yontarak inkar eder. Halbuki alemi kül olan Allahu Azim Şan bizi ahirette dünya işlerinde gösterdiğimiz dirayetle mizan eder. Ummayalım ki, Ya Rabbi düşünemedim, Ya Rabbi anlayamadım, Ya Rabbi ben o kadar cesur değildim derim, o kadar akıllı değildim derim. Dünya menfaatine taalluk eden işlerde ne kadar cesuruz, ne kadar gayretliyiz, ne kadar anlayışlıyız, onları önümüze koyar da bak der, sen dünya menfaatine taalluk ettiği zaman ne kadar gayretliydin. Bir meslek elde etmek için on sene mücadele ettin, dirsek çürüttün. Benim rızam senin bir meslek elde etmen kadar ehemmiyetli değil miydi? Hayatının kaçta kaçını benim rızamı kazanmaya tahsil ettin. Halbuki bütün bu nimetleri sana veren bendim. Binaenaleyh biz kendi hesabımıza korkalım. Bizi aşan işler için telaş etmeyelim.